Dördüncü hakikat. Bab-ı Cud ve Cemal'dir. Cud kapısı veya bölümü Allah'ın Celle Celaluhu sonsuz ikram ve cömertliğinin anlatıldığı bölüm veya konudur. Bab-ı Cud ve Kemal'dir. İsmi Cevvad, Allah'ın Cevvad ismi Allah'ın çok cömert ve iyilikler sahibi manasına gelen ismidir. İsmi Cevvad ve Cemil'in cilvesidir. Sonsuz güzellik sahibi olan Allah'ın cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki nihayetsiz cud, cömertlik ve sehavet, kolaylıklar, tükenmez servet, bitmez hazineler, misilsiz sermedi cemal, kusursuz ebedi kemal, bir dar saadet ve mahalli ziyafet içinde daimi bulunacak olan muhtaç şakirleri, müştak aynedarları, mütehayyir seyircileri istemesinler. Evet, dünya yüzünü bu kadar müzeyyen masnuatıyla süslendirmek, ay ile güneşi lamba yapmak, yeryüzünü bir sofrayı nimet ederek matumatın en güzel çeşitleriyle doldurmak, meyveli ağaçları birer kap yapmak, her mevsimde birçok defalar tecdid etmek hadsiz bir cud ve sehaveti gösterir. Böyle nihayetsiz bir cud ve sehavet, öyle tükenmez hazineler ve rahmet, hem daimi hem arzu edilen her şey içinde bulunur, bir dar ziyafet ve mahalli saadet ister. Hem kati ister ki o ziyafetten telezzüz edenler, lezzet alanlar o mahalli saadette devam etsinler, ebedi kalsınlar. Ta zeval ve firakla elem çekmesinler. Çünkü zeval elem lezzet olduğu gibi, elemin yokluğu lezzet olduğu gibi, zeval lezzet yok, lezzetin yokluğu dahi elemdir. Öyle sehavet, cömertlik elem çektirmek istemez. Demek ebedi bir cenneti hem içinde ebedi muhtaçlar ister. Çünkü nihayetsiz cud ve seha nihayetsiz ihsan etmek ister, nitelendirmek ister. Nihayetsiz ihsan ve nimetlendirmek ise nihayetsiz minnettarlık nimetlendirmek ister. Bu ise ihsana mazhar olan şahsın devamı vücudunu ister. Ta daimi tenaümle o daimi inama karşı şükür ve minnettarlığını göstersin. Yoksa zeval ile acılaşan cüzi bir telezzüz kısacık bir zamanda öyle bir cudu sehanın muktezasıyla kabili tevfik değildir. Hem dahi meşheri sanat ilahi olan aktar alem sergilerine bak. Yeryüzündeki nebatat ve hayvanatın ellerinde olan ilanat-ı Rabbaniye dikkat et. Haşiye, evet, kemik gibi bir kuru ağacın ucundaki tel gibi incecik bir sapta gayet münakkaş, müzeyyen bir çiçek ve gayet musanna ve murassa bir meyve elbette gayet sanatperver, mucizekar ve hikmetkar bir saniin mehasini sanatını zişura okutturan bir ilannamedir. İşte nebatata, hayvanatı dahi kıyas et.
Ve hasini rububiyetin dellalları olan enbiya ve evliyaya kulak ver. Nasıl müttefikan Sani Zülcelal'in kusursuz kemalatını harika sanatlarının teşhiriyle gösteriyorlar, beyan ediyorlar, enzar dikkati celbediyorlar. Demek bu alemin saniyinin pek mühim ve hayret verici ve gizli kemalatı vardır. Bu harika sanatlarla onları göstermek ister. Çünkü gizli, kusursuz kemalat ise takdir edici, istihsan edici, maşallah diyerek müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Daimi kemalat ise daimi tezahür ister. O ise takdir ve istihsan edicilerin devamı vücudunu ister. Bekası olmayan istihsan edicinin nazarında kemaletin kıymeti sükût eder. Haşiye 2. Evet, durubu emsaldendir ki bir dünya güzeli bir zaman kendine meftun olmuş adi bir adamı huzurundan tard eder. O adam kendine teselli vermek için tuh ne kadar çirkindir der. O güzelliğin güzelliğini nefyeder, inkar eder. Hem bir vakit bir ayı gayet tatlı bir üzüm asması altına girer. Üzümleri yemek ister. Koparmaya eli yetişmez, asmaya da çıkamaz. Kendi kendine teselli vermek için de lisanıyla ekşidir der, gümler gider. Kedi uzanamadı ciğere, pis der hesabı. Hem dahi kainatın yüzünde serilmiş olan gayetle güzel ve sanatlı ve parlak ve süslü şu mevcudat, ışık güneşi bildirdiği gibi misilsiz manevi bir cemalin mehasinini bildirir ve nazirsiz hafi bir hüsnün letaifini işaret ediyor. Haşiye. Ayne misal mevcudatın birbiri arkasında zeval ve fenalarıyla beraber arkalarından gelenlerin üstünde ve yüzlerinde aynı hüsün ve cemalin cilvesinin bulunması gösterir ki cemal onların değil, belki o cemaller bir hüsnü münezzeh ve bir cemali mukaddesin ayatı ve emaretidir. O münezzeh hüsnün ve mukaddes cemalin cilvesinden esmalarda belli, belki her isimde çok gizli defineler bulunduğunu işaret eder. İşte şu derece âli, nazirsiz gizli bir cemal ise kendi mehasinini bir miratta görmek ve hüsnünün derecatını ve cemalinin mikyaslarını zişuur ve müştak bir aynede müşahede etmek istediği gibi başkalarının nazarıyla yine sevgili cemaline bakmak için görünmek de ister. Demek iki vecikle, iki yönle kendi cemaline bakmak, biri her biri başka başka renkte olan aynelerde bizzat müşahede etmek, diğeri müştak olan seyirci ve mütehayyir olan istihsancıların müşahedesiyle müşahede etmek ister. Demek hüsn ve cemal görmek ve görünmek ister. Görmek ve görünmek ise müştak seyirci, mütehayyir, istihsan edicilerin vücudunu ister. Hüsn ve cemal ebedi sermedi olduğundan müştakların devamı vücutlarını ister. Çünkü daimi bir cemal ise zail bir müştaka razı olmaz, olamaz.
Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla muhabbeti adavete döner. Hayreti istihfafa, hürmeti tahkire meyleder. Çünkü hodgam insan bilmediği şeye düşman olduğu gibi yetişmediği şeye de zıttır. Halbuki nihayetsiz bir muhabbet, hadsiz bir şevk ve istihsan ile mukabeleye layık olan bir cemale karşı zımnen bir adavet ve kin ve inkar ile mukabele eder. İşte kafir Allah'ın düşmanı olduğunun sırrı bundan anlaşılıyor. Madem o nihayetsiz sehavet, cud, o misilsiz cemal hüsün, o kusursuz kemalat ebedi müteşekkirleri, müştakları, müstahsinleri iktiza ederler. Halbuki şu misafirhane-i dünyada görüyoruz, herkes çabuk gidip kayboluyor. O sehavetin ihsanını ancak az bir parça tadar, iştahası açılır fakat yemez gider. O cemal, o kemalin dahi ancak biraz ışığına, belki zayıf gölgesine bir anda bakıp doymadan gider. Demek bir seyrangah daimeye gidiliyor. Elhasıl nasıl ki şu alem bütün mevcudatıyla Sani Zülcelal'ine kati delalet eder, Sani Zülcelal'in de sıfat ve esma-i kutsiyesi dar-ı ahirete delalet eder ve gösterir ve ister.